Herkese merhaba, ben Alper. Bedava oyunlarda bugün yine karşınıza çıkıyorum. Evet, şu an sesim garip çünkü yeni uyandım. Prenses bu saatte uyanıyor, evet. Uyku düzenim harika olduğu için bu saatte uyanıyorum ama konumuz bu değil. Şu anda dört tane beleş oyun var. dört tane beleş oyun, pardon. <laughs> Yanlışlıkla. Tek yapmanız gereken şey verdiğim linklere girmek, hesabınıza giriş yapmak. İşte buraya işte bir olup hesabınıza giriş yapıyorsunuz. İniyorsunuz abi aşağı. Şu Add to Library, Add to your Library var ya, keşke de konuşabilsem uyandığım zaman. Buna tıklıyorsunuz abi. Memetown U S A artık sizindir. Ondan sonra geliyorsunuz abi. Super Destronaut. Geliyorsunuz abi. Add to your library diyorsunuz. Artık sizindir. Sonra geliyorsunuz. Gateways. Bak bir sürü inceleme falan da gelmiş lan buna. Allah Allah. Yani Rock Paper Shotgun'dan falan da şey gelmiş, inceleme gelmiş. İlginç. Geliyorsunuz aşağı abi. Add to your library diyorsunuz. Ships artık bu da sizin. Sonra yine bir yana geçiyorsunuz. Planet of Mubu. Planet of Mubu'da abi aşağıya geliyorsunuz. Bak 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 bak. Add to your library diyorsunuz. Artık bu da sizin. dört tane beleşten oyunumuz olmuş oldu. dört tane beleşten oyun ve bunun için Steam ya, ama burası Steam vermiyor. Haberiniz olsun, Steam gerekmiyor. Ee, yani direkt indirebiliyorsunuz bu oyunları. <clears throat> Şimdi şöyle geliyorsunuz abi. Şöyle bir F beş atayım burada. Kendine bir gelsin. Heh, tamam. Şimdi bunları indirmek için e, Go to your library diyorsunuz. Gel, geliyorsunuz böyle bir. Ondan sonra bu key'i falan kullandım zaten, onu söylemiştim. Geliyorsunuz abi, burada Showcase var ya, işte bu kısımda oyunlarınızı bulabilirsiniz. Daha önceki almış olduğum oyunlarda yine gördüğünüz gibi önceki iki videoda, ya önceki videodaki oyunlar falan. Onlar da hep burada. dört tane oyun da burada abi. Seçiyorsunuz hangi oyun istiyorsanız. Sonra Windows'a Windows, işte ne bileyim Gateways bir sürü şey çıkmış. Apple'sa Apple, iOS'sa iOS yani. Yani iOS dediğim e, telefonu düşünmeyin buna bu arada. Mac, MacBook'larda. Linux'a Linux abi. Tıklıyorsunuz, indiriyorsunuz, oynamaya başlıyorsunuz. Bu kadar basit ya. Bu kadar basit. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.